Yavaş sonbahar kendini hissettirmeye başladı. Tabii yazı yaşayamadık diyenler için e, ne var? Pastırma yazımız var değil mi? Ekim sonu Kasım gibi pas, pastırma yazı da olacak inşallah. Allah ömür verirse. Evet, e, bugün dediğim gibi yüz kırk beşinci bölümünü inşallah gerçekleştireceğiz. Öncelikle tabii sonbahar her zaman, her gün, her ay, her mevsim muhakkak ölüm var tabii yani. Ama ben sonbaharda hep böyle yakınlarımı kaybettiğim için hep böyle yaprakların dökümüyle beraber sonbahar bana biraz hüzünlü gelir. Tabii her gün insan ölüyor tabii. Yazı, kışı, gecesi, gündüzü yok bu işin. Zaman dolunca Allah rahmet eylesin diyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz ve insanları bu dünyadan öbür ahirete yolcu ediyoruz. Dün e, Mersin İli Karate Antrenörlerinden Sensei Abdullah Tekkanat'ın e, muhterem babası Müslüm Tekkanat Hakk'ın rahmetine kavuştu. E, Tekkanat ailesine rahmet diliyoruz. Kederli ailesine sabırlar diliyorum. Merhum Müslüm Tekkanat kardeşimize de Allah'tan gani gani rahmet diyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Yine dün Karate Federasyon Başkanı aday adayı Avukat Aslan Abit Uğuz Bey'in babaları Özcan Uğuz Bey de Hakk'ın rahmetine kavuştular. Ona da rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah. Allah sabır versin Uğuz ailesine diyelim. Evet, Can Yücel ne demiş? İnsan dediğin ömür üç gündür. Dün dündür, yarın meçhul, o gün bugündür. İnsan ömrü bugündür. Değil mi? Can Yücel'i de burada rahmetle analım. Çok kıymetli bir üstadımızdı. Ee, efsane Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'in de evladıydı. Çok bilgili, çok kültürlü bir kişiydi. Biliyorsun Hasan Ali Yücel, Hakkı Tonguç Hoca ile beraber Türk Cumhuriyet tarihinin en verimli okullar olan köy enstitülerinin kurucularındandı. Fakat o da biraz sonra anlatacağım. Bir iki tane şarlatanın kendi kendine üretmiş oldukları malzemelerle maalesef köy enstitüleri hayatımızdan çıktı. Bugünkü eğitim sistemimizde görüyoruz işte ne olduğunu. Evet, bugün modern çağdaş insan nasıl olmalıdır kısaca bir hatırlatmak istiyorum. Göreceli bir kavram tabii. Modern insan, çağdaş insan, insanlar Bilgimizle, değil mi? Ve beş duyumuzla bir yere kendimizi koyuyoruz. Bunu hep kimlik, kişilik ve kendilik dedik. Kimlik ve kişiliği anlatmıştık. Kimlik doğduğumuz andaki kimliğimiz, yani nüfus kağıdımıza yazan. Kişilik hayatın bize getirdikleri. Kendilik de sizlerin benim hakkımdaki düşünceleriniz. Yani bizim dışarıdaki insanlar bizim hakkındaki düşüncelere kendilik diyorduk. Tabii modern e, ve çağdaş insan günün şartlarına göre kendisini uygulayan insan demektir. Ailesinin almış olduğu değerleri, kültürleri ne yapar? Onlara muhafaza eder. Fakat onların üstüne modernize edilmiş bilgilerle ve tecrübelerle hayatını idame ettirir. Bunlar e, sadece giyim kuşamla, saç sakalla bunlar ol, olacak şeyler değildir. Bunlar için tavır ve davranış sergilemek gerekiyor. İnsanların bugün kültürel ve sosyal yapılarına baktığın zaman bir takım insanlar yenilikçi, açık, hoşgörülü, sevecen görüyorsunuz. İşte espri yapıyor, entelektüel bir yapısı var diyorsunuz. Ona da öyle bir etiket hemen koyuveriyoruz. Bunları yaşayan insana biz ne diyoruz? Bu adam çağdaş diyoruz. Ama bunun olaylar karşısındaki bu insanların tavır ve davranışları da bize bazen onların çağdaş olmadığını e, gösteriyor. Tabii bugün çağdaş demek, modern demek, dinsiz demek, işte şuna aykırı demek, buna aykırı demek, şunu yapmayan, bunu yapmayan demek değil. Günün şartlarına uyan insanlara bu söylenir. Yani dogmatik fikirlerden uzaklaşmış insanlar. Yani böyle dar bir çerçeveden bundan yüz yıl evvelki düşünceyle bakan insanlar için bu söylenen şeylerdir. Çağdaş insanlar günün şartlarını kendisine uydururlar. Bilgi, eğitim, kültür, sosyal yapı, davranışlar, aile ilişkileri, doğayla olan ilişkileri, değil mi? Ülkenin sosyoekonomik durumu, durumuyla ilgili olan ilişkileri, işte orada insanlar bir takım ızdıraplar çekerken bana ne dememeleri gerekir. Orada bir yangın varsa beni ilgilendirmiyor, işte şunların şeyi yanmış bundan dolayı diye böyle şeyler, tavırlar koymamalıdır. Bir salgın hastalıkta bak onlar oldu da bizde olmuyor, biz şöyleyiz böyleyiz diye dogmatik şeyler arkasına sığınmamalıdır. Şimdi çağ çağdaş ve modern insanlar günün şartlarına göre kendisini ayarlayan, uygulayan insanlardır. Yani bu ülkenin başına ne geliyorsa insanların hala yüz yıl evvelki düşünceleriyle geliyor. Artık her şey değişti. Her şey modernize oldu. Modernize olmak demek insanın dejenerasyon demek değildir.
Yine bizim nedir? Yazılı olan ve olmayan toplum kurallarımız vardır. Bu kurallara bağlı kalarak bir takım gelenek ve göreneklerimizi devam ettirebiliriz. Onun için insanlar buradan kendisini modern ve çağdaş görüyor. Öbür tarafta da hiç olmayan yerlerde garip garip tepkiler yapıyorlar, veriyorlar. Yakıştıramıyorsunuz. Yani bu adamı yakıştı mı diyorsunuz. Burada da tabii Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisi geliyor yani. İşte hayatta kalma, emniyet, güvence, sevme, sevilme, kendini geliştirme, kendini dönüştürme diye beş ve altı maddelik şeyler var. Çağdaş ve modern insan toplum kurallarına uyar. Günlük olaylara duyarlıdır. Bir kadına şiddet konusunda hak etti diye, diyemez, dememelidir. Çocuğa istismar konusunda gözünü kırpmamalıdır. Doğaya yapılan saldırılar, orman yangınları, ağaç kesimleri, işte ne bileyim erozyonlar, işte maden ocaklarına karşı ne yapmalıdırlar? Hassas davranmalıdırlar. Ekonomide bir takım sıkıntılar varsa bunların bir hükümetin yandaşı olarak olsun canım zamanlı bu diyerek de eskiyi ithaf etmenin de manası yok. Yani bütün bunlar yani dogmatik şeylerden bir kere çağdaş ve modern insanın uzaklaşmış olması lazım. Tavrıyla, konuşmalarıyla öncelikle insanları insan yapan kendi bilgi, görgü, tecrübe ve tavır ve davranışları da kıyafetleri değil. Tabii güzel bir cümle vardır. İslam ve e, Türklere ithaf edilen topluma giren bir insan kılık kıyafetiyle karşılanır, bilgi ve tecrübesi uğurlanır diye çok güzel bir cümle vardır ama bunlar sizin kılık kıyafetiniz derken ille de papyon takacaksın, takım elbise giyeceksin demek değildir. Temiz bir kıyafetle bir kişinin karşısına gidebilirsin. Yani yırtık pırtık blue jeanlerle bir, bir yere gitmektense normal bir güzel bir pantolon, temiz bir pantolon gelsin, güzel bir gömleğini giyersin, temiz. Bununla gidersin. Çünkü burada temizlik önemlidir. Bizim zamanımızda yama bile kaldı. Şimdi yamalı kimse giymiyor pantolon, ayakkabı. Hemen atıyoruz. Tabii ona göre de teknoloji değişti tabii. Onun için burada mesela engellilerin durumları. Dikkat edin, sokakta engel yok arkadaşlar ya. Bu kadar mı sıhhatli bir toplumuz biz? Yani seksen milyon derseniz nereden baksanız bu yüzde on, yüzde on ikidir ki bir genelleme vardır. on milyon, bakın on milyon engelli olması lazım. Sokakta engelli görmüyorsunuz. Niye? Çünkü şartlar ona uygun değil. Arabaya binemiyor, otobüste binemiyor, yolda gidemiyor, kaldırımda gidemiyor. Materyalleri yok. Olsa bile o tekerlekli sandalye kullanacak yer yok. Normal insan gidemiyor, bırakın yaşlı gidemiyor. Bütün bunlara karşı modern ve çağdaş insanın ne yapması lazım? Tepki göstermesi lazım.
Bunları göstermediğin zaman hiçbir şey olmaz. Ve duyarlı olmak lazım. Duyarlı olmak lazım. Bana ne dememek lazım. Mesela ben şimdi toplumumuza bakıyorum. altıncı, yedinci, sekizinci anlaştı. Kokoro hali diyoruz. İko kokoro, ikono kokoro hali diyoruz. Artık beşinci dandan itibaren bitti diyoruz. Öğrencilik, öğretmenlik başlıyor diyoruz. Eğiticilik başlıyor diyoruz. E bir bakıyorsunuz. E, nerede altıncı, yedinci, sekizinci hocalarımız? İlle de sosyal medyayı çok fazla kullanmak zorunda değilsin ama bir katkıda bulunun, bir şeyler yazın. Sizin de bu kadar bir alt, altıncı dan ne demek bugün yani dünya karatenin söz sahibi demek. Bu insanlar gelsinler, bir şeyler anlatın insanlara, paylaşın bilgilerinizi, tecrübelerinizi, yaşanmışlıklarınızı. Herkesin sosyal medyada kendi kişisel şeyleri var, blogları var. Duyarsız kalmamak lazım. Nasıl olsa canım bana demiyor bu diye kenara itmemek lazım insanları ve olayları, olaylara karşı duyarlı olmak lazım. Duyarlı olmazsanız hiçbir şey yapamazsınız maalesef. Bunlar çok önemli. Tabii dünyada dedikodular, ispiyonculuk, işte e, gammazlık, biraz gammaz mafyoz ile kullanılır da mafya hayatında ve olmayan şeyleri söyleme maalesef dünyada her dönemde yaşanmış. Size iki tane örnek vereceğim. Bir tanesi bin yedi yüz seksen dokuz Fransa İhtilali. Biliyorsunuz ihtilalde ihtilal bin yedi yüz seksen dokuzda başladı ama yaklaşık bir yüz yıl kadar e, yerin, taşların yerine oturması sürdü. Yani bin sekiz yüz seksen dokuz doksanlara kadar sürdü o Fransız ihtilalinin e, yankıları. E, tam oturmadı her şey. Ve bu dönemde bakıyorsunuz yüz bine yakın bilim adamının, sanatçının, yazarın, çizerin, zenginin, fakirin kafası kesilmiş. Neyle kesilmiş? Giyotinle. Giyotin. Giyotinden kesilmiş. Bunların içinde bir tanesi var ki tabii hepsi çok birbirinden şey, e, trajikomik veya trajik diyelim yani komik dram var işin içinde. O dönemde öyle bir şey ki bir X şahsı diyorsunuz ki bu devrime aykırı. Ya devrimi istemedi bu. Veya devrim niye oldu devrim kardeşim dedi. Hemen yakalıyorlar, sorgusuz infaz ediyorlar. Hemen kafanızı kesiyorlar. Çok enteresan.
O zaman biliyorsunuz modern kimyanın kurucularından Lavoisier var. Lavoisier çok meşhur bir e, şahsiyet. Fransız. Ve bu şey yapıyor. Söyleyen adını e, barutun dumansız barutu yapıp kullanımını sağlıyor. Yani hayata geçirilmesini sağlayan bir kimyager. Çok meşhur bir kişi. Antoine Lavoisier diye. Bu Lavoisier'dan aklınızda kalsın. Kahve markası var ya. Bu beyefendinin çok büyük çalışmaları var Fransa'da. Ve bunun da bir de asistanı var. Irene Dupont diye. Bu Yahudi. Dupont ailesinden. Fransızların Dupont çakmakları vardır. O aileden gelen bir kişi. Bunlar ve bu adam onun asistanı olduğu için her şeyi biliyor. Fakat onu alması lazım. Nasıl alacak? Hemen ispiyon ediyor. Diyor ki bu kimyager ki dünyaca meşhur bir adam o zaman. Biliyorsun ilk şey e, barut Çin'de bulundu. Yani dokuzuncu asırda, hatta daha da Tang Hanedanlığı dönemine kadar giden bir e, süreç ama orada e, e, dokuzuncu asırda hayata geçirildi diyelim ortalama. Fakat bu barutun sosyal hayatta kullanımını ve barutsuz, şey, dumansız barutu bulan bir kimse, meşhur bir kimya, kimyager Antoine Lavoisier. Ve bunu ispiyon ediyor. Gammaz diyor mafyozi ağzıyla. Diyor ki hemen diyor bu, bu diyor e, sizin diyor devrinizde diyor istemiyor, istemedi diyor. Ve adamı hiç sorgusuz sualsiz alıyorlar ve kafasını kesiyorlar. Bu Irene Dupont denen zatı muhterem de bu elindeki şeylerle beraber hemen Amerika'ya. O dönemde Avrupa'da sıkışan, çünkü Avrupa'da çok büyük bir o zamanlar şey var. on altıncı, on yedinci, on sekizinci asra kadar çok büyük baskı bir rejim var. Kilisenin var, işte devletleri var, onun var, bunun var. Ve bu adam ne yapıyor? Gidiyor Amerika'ya iltica ediyor ve bugünkü işte e, insan sağlığına zararı ne varsa işte fayda olan şeyler de yapıyorlar tabii ama en çok kim kimyasallarla toplumu maalesef canını acıtıyor. Sadece neyle? Bir dedikoduyla yüz bine yakın insanın ressam, heykeltıraş, sanatçı, şair, aklınıza ne gelirse, iş adamları, kimyagerler, fizikçiler, hepsini kesiyorlar.
Yine e, Amerika'da bin dokuz yüz işte Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya Harbi'nde yaşanan bir kızıl isyan olayı vardır. Amerikalıların en büyük fobileri komünizmdir. Komünizmden çok korkarlar. Daha bin dokuz yüz onlardan beri korkuyorlar. Hala da korkmaya devam ediyorlar. Komünizm dediğin zaman Amerika'da böyle yer yerinden oynar. İkinci Dünya Harbi zamanında bin dokuz yüz kırk ile elli arasında, kırk dört kırk beşte bitti ya, kırk altıda bitti şey. İkinci Dünya Harbi. kırk ile elli arasında McCarthy'ciler var. Johnson McCarthy diye bir vatandaş kızıl tehlike var diyor. Ve o da aynı şekilde o dönem gibi işte o komünist diyor, o komünist diyor, bu komünist diyor ve binlerce insanı, bakın binlerce insanı sadece bu şahıs komünist diye gösterdiği için hapse atıyorlar. Hapiste insanlar üç dört yıl kalıyor. Çok enteresan bakın. üç dört yıl kalıyorlar. Ve bu adam senatör. Senatör o zaman. Ve aradan işte belli bir süre geçtikten sonra düşünüyor Amerikalılar. Biz niye biz bunları attık diyorlar içeriye. Niye attık? Yani adama sadece bir komünist adam içeri atılır mı diyorlar. Ve doğrusu daha sonra bunları ne yapıyorlar? Çıkartıyorlar. Onları çıkartıyorlar. Şeyden, e, hapisten çıkartıyorlar. Çok enteresan bir şeydir bu da. E, benim çok üzüldüğüm, işte bu da neyle? Sadece neyle? Gammazlıkla. İşte sen bunu yaptı. Bu, bu iftira atıyorlar. Tabii iftira dünyanın her döneminde, o çok eski dönemlerde de vardı. Milattan önce üç, üç binlerde Sokrates'in var biliyorsunuz böyle. Orada da işte birisi diyor ki bu halkı ayaklandırıyor, halkı bilinçlendiriyor diyor. Onu da e, idama mahkum ettiler. O da gitti ne yaptı? Baldıran şeyini, zehirini içti ve kendi kendine içti. Ve ondan sonra vefat etti. Çok büyük bir düşünür, düşünürdü Sokrates. Bugün dünya felsefesinin temelinde Sokrates ve onun öğrencisi Aristo ve Platon'la biz dünyadaki felsefeyi götürüyoruz, kullanıyoruz. Ve uzun bir sekiz on yılda felsefe dünyada kaybolmuş. on, işte ikinci asır ve birinci asırla milattan sonra on on ikiye kadar uzun bir yıl felsefe dünyadan uzaklaşmış. Fakat daha sonra tekrar ihtiyaç duyarak tekrar insanlar felsefeye başladı. Bu iki tane gerçek hikayeyi niye anlattım? Bunu sizler artık e, günümüze endekslersiniz. Bilhassa karate camiasında son zamanlarda ve bundan evvel de olan, sadece son zamanlarda olan bir şey değil, bundan evvel de olan ve bir takım insanların federasyonlardan, görevlerden alınmasına, insanların yaftalanmasına, etiket konmasına, sadece bir kişinin ağzıyla yargılanmadan, bakın aynı, değişen hiçbir şey yok. üç yüz yıl evvel de böyleydi. Bundan üç yüz yıl sonra da böyle olacak. Yani bin yedi yüz seksen dokuzda da bin yedi yüz seksen dokuzda da böyleydi. bin dokuz yüz kırk dörtte de böyleydi. iki bin yirmi birde de böyle. Onun için hep bir kişinin ağzıyla insanlar yaftalanıyor, insanlar etiket konuyor, insanların hayatları karartılıyor. Ve ne adına? Kendi düşüncelerimizi haklı çıkarmak adına, kendimizi tatmin etmek adına, ben haklıyım demek adına. Ve o insanların kimlikleri hiçe sayılıyor. Bir insanların kimliklerine bakın arkadaşlar. Siz bir kimliği, ben kendimden örnek vereyim. X, Y şahısları değil de ben bir Hakan Alpay'ım. Bir bireyim yani. Maraba değilim ben. Ben bir aile babasıyım. Evladımın babasıyım. Ben bir dedeyim. Bakın üç tane kimlik çıktı. Ben bir karate antrenörüyüm. Ben bir yazarım. Ben bir düşünürüm. Bakın yedi tane sekiz tane kimlik çıkıyor. Ben bir şampiyonum. Ben bir teknik direktörüm. Ben Türkiye'de karatenin ilklerini yaşayan ve yaşatan kişiyim. İlk şampiyonum, ilk İstanbul, ilk Türkiye, ilk Zafer Kupası, Kata Kumite'de şampiyon olan ilk kişiyim. İlk Japonya'da eğitim gören, burs kazanan kişiyim. İlk kitap yazan kişiyim. on tane kitabı bu Türk Karate Do mücadele sanatına hediye eden, üç tanesi bittiği halde bekleyen, dış güçler tarafından diyeyim parantez içinde, burada bir e, metafor yapayım, ajitasyon yapayım, bekletilen bir kişiyim. Yani benim kimliğime bakarsın on tane kimlik ve kişilik var. Ve siz bir şeyi söyleyerek o on tane kimliğin etrafındaki insanları nerelere getiriyorsunuz?
Bu sadece benim için değil, herkes için geçerli. Bugün bir karate antrenörüne baktığınız zaman karate antrenörü sadece karate antrenörü kimliğiyle bakmayacaksınız. Evli de olmasa bir annesi babası olan bir kişi. Bir birey o kişi. Bir dojosunda hoca. Biz tabii insanlara kimlikleriyle beraber saygı duyun veya ona saygı duyun, buna saygı duyun demek istemiyorum ama insanlara bir takım şeyler yüklerken biraz el insaf demek lazım. Aynaya bakmak lazım. Bu örnekleri vermemdeki amaç tarih tekerrürden ibarettir ama aptallar için tekerrürden ibarettir. Onun için bu tip sadece duyumlarla insanları asmayı bırakın. Geçenlerde söylemiştim, bir tane kardeşim rahatsız olmuş. Yine aynı şeyi bir daha söyleyeyim, bir daha rahatsız olsun. Salyaları akarak insanları masalarda yargılamayın. Bunun ne manaya geldiğini herkes çok iyi anlıyor, biliyor. O yüzden birer birey olarak, birer insan olarak, birer insan olarak, bakın insan olmak diyorum. İnsan doğulur, insan olunur. Her doğan insan değildir. İnsan olarak doğar ama insan olmaz. İnsan ne zaman olunur? Hayat seni oraya bir takım şeyler getirir zaman insan olursunuz. Oluruz. Onun için bu tip konularda lütfen felaket tellallığı yapmayalım. Bugünkü konumu burada bitireceğim. Ee, bu arada Türk Karate T V'de yayın yapan Ankara Üniversitesi Spor Bilimleri Yüksekokulu öğretim görevlisi, dekan yardımcısı Hakan Sunay hocamız profesör oldu. Doçenti biliyorsunuz. Profesör Doktor Hakan Sunay. Kendisini çok e, eskiden gençlik yıllarından tanırım. Rahmetli yine Türk Karatesi'ne emek veren Atilla Balamir vardı, avukat abimiz, bizden kıdemli. Rahmetli onun dayısı olurdu. Oradan ben tanırım Hakan Hoca'yı. Çok zımba gibi adam. Bakmayın şimdi çok böyle muhlis, kibar, yine hep o zaman da öyleydi ama kickboks yapardı, karate yaptı, boks yaptı. Bir atletik fizik yapısıyla beraber çok janti bir gençliği vardı. Yine de kendisi olgunluğunu yaşıyor. Yaşının olgunluğunu. Kendisini tebrik, tebrik ediyoruz. Profesörlüğünü hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yine camiamız onu kademe kurslarından tanıyor. Bize sporla ilgili, bilimiyle ilgili, spor yönetimiyle ilgili derslere gelmiş arkadaşlarımız oradan tanıyorlar.
Tekrar bu ekranlardan kendisine teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Onun gibi bilim insanlarına her zaman ihtiyacımız var. Biliyorsunuz bizde de on beş günde bir cumartesi günleri yayınlarını yapmaya gayret ediyor. Evet, bugün yine Hakan Alpay'a, Hakan Alpay'a karşı yüz kırk beşinci bölüm bitirdik. Hepinize teşekkür ediyorum. Beni evlerinizde, dojolarınızda, iş yerinizde misafir ettiğiniz için sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Olsun.